Deplasman dönüşü kafam bir milyon elimde sallamam yürüyemiyorum oturdum bir banka gene yazıyorum dinle beni kahpe adını anıyorum.
Benim teşbihim
Seni sevmek mi cefa sevmemek mi? Her iki yönde de acı çekmedim mi? Severken aldattın mutlu musun şimdi? En iyi çözüm kendimi öldürmek mi? Yedinci sınıfta sevmiştim seni, alay edildi bende dalga geçildi.
Yürü be yiğidim benim. Yürü be.
Çocukluk aşkı dendi gelip geçici, büyüyüp olmuştuk ya hani liseli. Ağlardık yan yana sessiz usulca, dalga geçilirdi saatler boyunca. Açıp elleri yalvardık ya Mevla'ya, bitmesin bu aşk sürsün topraklara. Annem bana derdi Allah'a dua et, sen daha meleksin kabul olur elbet. Her gece yatarken derdi ki sabret, dua et onun için onu hayal et. Hep aklımdaydın sen, her duamdaydın, İp atlamaca oynamazdım kızardın. Oturup bir kenara bana bakardın, maçımı izlerken biraz yumuşardın. Golümü atınca sana koşardım, küsüm sana deyip bana naz yapardın. Ben de sana kızıp derdim delikanlıyım, İp mi atlayayım yoksa maç mı yapayım? Yılları devirdik,
Olduk lise.
aynı okula yazdırdık kendimizi. Her şey çok güzeldi ve eğlenceli. Yaptığını söyle bana kahpelik değil mi? Her gece yediği on bir gece Hüseyin amcanın bakkalı önünde alırdım seni giderdik mektebe.
Yürü be kardeşim.
Hiç düşündün mü ulan gömdün mü maziye? O ara modaydı kanka ayakları, o kahpe beni kankasıyla ayarttı. Seven insan inan gerek duymazdı, el ele görünce ben yıkıldım. Adını anıyorum inan her gece, İçip içip kuruyorum tek bir hece. Tripliyim gene biraz da sitemde. Sen de sev ama sevilmey kahpe. Allah yukarıda, kardeşler yanımda. İki elim yakamda, öbür tarafta.
Eyvallah.
Sakın ola sakın zebaniye saklanma. Acımam vururum ona da sallama. Sebepsiz boş yere dünyamı kararttın. Beni bir başkasıyla neden ayarttın? Adını dilimde kahveye çıkarttım. Senin de hayatında mına koyayım. La lay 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 la lay la lay la lay lay la lay lay.